İstanbul gündeminden merhaba. İşte bu haftanın haberleri. İstanbul'a 142 yeni halk ekmek büfesi kuruluyor. İlk etapta yoksulluk haritasına göre tespit edilen 60 noktada gazi, engelli, dul ve yetim vatandaşların işleteceği büfelerle sağlıklı ve ucuz ekmek İstanbullulara ulaştırılacak. İstanbul Halk Ekmek'te Ramazan pidesinin fiyatı belli oldu. İstanbullular Ramazan ayında 365 gramlık pideyi 1,5 liraya halk ekmek büfelerinden satın alabilecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni doğan bebekler için destek paketi hazırlıyor. Bebek bezinden kıyafete, oyuncaktan bakım malzemelerine kadar yeni doğmuş bir bebeğin ilk 4 ay ihtiyaç duyacağı her şey beşik içerisinde ailelere yollanacak. Bugüne kadar hazırlanan en büyük destek paketi ilk etapta 10.000 aileye dağıtılacak. Kiptaş Bağcılar Kirazlı Mahallesi'nde 7 blok ve 190 bağımsız birimden oluşan sitede kentsel dönüşüm başlattı. Yeni projeyle 4 blok ve 250 bağımsız birim yapılacak. Bir ay içerisinde projenin temeli atılıp 18 ile 24 ay içerisinde proje tamamlanacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ilk kez çiftçilere yem üretimi için tohum desteği veriyor. 9 ilçede 234 çiftçiye 1175 paket silajlık mısır tohumu dağıtılıyor. Böylece 7000 dekarlık bir alanda üretim olacak. Çiftçiler yaklaşık 60 bin ton ürün elde edecek. Yoğun yağışlarda sel basan arabaların sular altında kaldığı Ümraniye Tantavi Tüneli ve Namazgah alt geçidinde taşkın sorunu çözüldü. İSKİ 1500 metre uzunluğunda yağmur suyu hattı ve 1000 metre uzunluğunda atık su hattı yaparak bölgedeki altyapı çalışmasını bitirdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin statları 17 Nisan'da başlayacak olan bölgesel amatör ligi maçları öncesinde hazır hale getirildi. Stat ve antrenman sahalarında tüm fiziki ve teknik kontroller yapıldı. Spor kompleksleri dezenfekte edildi. Eyüp Sultan Pierloti Tepesi'nde yer alan tarihi Karyağdı Baba Tekkesi gün yüzüne çıkıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi miras ekipleri yapımı 16. yüzyıla dayanan tekkede restorasyon çalışmalarını titizlikle sürdürüyor. Haftaya görüşmek üzere.